Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mangal oynayacağız. Kameranın arkasında ablam var.
Kameranın arkasında ben varım. Ben onun ablasıyım.
Allah'ım. Neyse arkadaşlar, şimdi oyuna başlıyoruz. İlk ben başlıyorum. Hızlı yapıyorum arkadaşlar. Burada bir taş bırakıyorsunuz ve oynuyorsunuz. Zaten oynarken öğrenirsiniz. Sıra bende.
Sıra yine onda çünkü ben hemen anlatayım. Sıra yine onda çünkü şuraya geldiğinde eğer onun taşı buraya gelirse burası onun bu arada. En fazla taş alan kazanıyor. Eğer onun taşı buraya gelirse buradan sonra buralara gelmezse eğer o şey oluyor işte.
Tamam hadi.
Yeniden oynuyor.
Hadi hadi sen başla. Bir.
Buraya bir tane bırakıyorum. Böyle.
Bu arada her sefer 4 tane diziyoruz.
Böyle. Hop. Attım, şimdi şunu oynayacağım. Böyle. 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 Yine buraya geldi. Yine ben oynuyorum. Ben.
Bir yan.
Bu kaç tane bu kaç.
Bir yan.
Bunu oynayacağım.
Hadi ya. Sıra bana gelse keşke, keşke, keşke.
Bir tane fazla taş attığım için buraya koyuyorum. Sen de sıra.
Dum dum. Dum dum. Arkadaşlar ortalık sessizlik oldu. Başlıyoruz.
Çok endişeliyim.
Pardon, bir tane daha taş attım.
At şunu artık ya.
1, 2, 3, 4, 5.
7 tane.
Kahretsin. Hayır.
Ha.
Üf ya.
Hi hi.
Şuralardakileri oynayacağım birazdan.
Ki. Şi şi.
5 mi? Boing. Oyna. Hayır, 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 buraya gelmeyecek. Yok yok.
Şuna gitti.
Kendine düştü.
Ha, bana mı düştü? Al o zaman. Şuraya atıyorum. Ya buraya atıyorum. Aynen.
Doink doink doink.
Yani artık profesyonel.
Şu anda ben kameradan bakıyorum var ya. Aa, kameradan şunun rengi daha açık görünüyor. Hı?
<laughs> İkiledim. <laughs> Yarım saattir şuraya geliyor, denk geliyor taşları. <laughs> Ya oynayıp durdum.
Anne. Büyük kozumu kullandım.
Danın, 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 dan, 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 dan.
Kullanacağım. Bir dakika, buna fazladan attım. Ben de diyorum 4 tane vardı bunda, niye buraya gelmiyor? Oraya attığıma göre.
Danın.
Aynen. Şimdi bu bana saydıracak niye bu taşını oynamıyorsun diye, bu yüzden bunu oynayacağım.
Ya niye oynamıyorsun onu? Neyse arkadaşlar çok suslu oynadığımız için.
Fazladan olduğu için elimde çok fazla var.
Hadi oyna, hadi hadi. Çabuk. Elimi kavradım. Yok yok. Kendisine denk gelecek galiba.
Hayır, senin tarafına atmıyorum ben. Buraya geliyor. Senin tarafına atmam ama.
<laughs>
Şimdi bir dakika, ben bir şu kameranın önünden bir bakayım. Bundan baka baka gözüm açıldı vallahi. Oo, böyle miymiş? Ben kameradan 2 saattir şöyle bakıyorum. Daha yakından bakmak var.
Uzaktan mı görünüyor?
Yani birazcık.
Bakayım. Aha.
Şimdi baktığımda kameradan baka baka şöyle yap şöyle yap. Hepsini göremiyorum ki. Burada atmam lazım.
Ayan.
Böyle daha büyük görünüyor, böyle daha küçük görünüyorlar. Ama böyle de daha iyi.
Hadi.
Sıra yine bendeydi. Bu arada burası boş olursa, burası dolu olursa, buradan eğer buraya bir taş gelirse, buraya gitmezse buradaki taş, buraya gelirse sonuncusu, ben bunu alabiliyorum bu arada. İkisini de alıyorum. Buraya atıyorum.
Şimdi dedin.
Oha.
Bu arada eğer benim taşlarım biterse onun taşlarını da alıyorum. Yani şuradakileri. Oynadın değil mi sen? Böyle yapıyoruz her seferinde çünkü sonuçta ben buradan atıp kazanacağım sonuçta oyun bence.
Şimdi arkadaşlar taşlarımızı sayıyoruz. Biz videoyu durdurup sayalım.
Aynen, sonra da sonuçları söyleyelim.
Arkadaşlar benim taşım 29, ablamın taşı 24. Buna göre kazanan kim? Ben. Kazanan ben oldum arkadaşlar. Ama kazanan dostluk. Şimdi biz bir 10 el daha atacağız.
Dostluk, kardeşlik.
10 el daha atıyoruz. Herkes taşlarını dizsin.
10 el daha derken
4'e alıyoruz. Yani 10 tane daha oynayacağız.
hayır.
5 tane daha oynayalım.
Hayır Emircan, video 7 dakika oldu. Bence 5 tane daha oynamak yerine arkadaşlara söyleyelim bence. Bunun ikincisini getirelim. Çünkü 18 dakikada video kapanabilir, böyle bir süre var. 7 dakika oldu ve zamanımız yetmeyebilir. Yani zaman kısıtlı.
Tamam o zaman arkadaşlar, bu videomuz da burada bitiyor. Hadi bay bay.